Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar.
Fransa'dan sonra şimdi ise Akdeniz'in incisi Antalya'dan başarı öykülerini getiriyoruz ekranlarınıza.
Antalya'nın mavisini, yeşilini ve tarihini inşa ettiği yapılarla birleştiren Demak İnşaat, sakinlerine lüks ve konforlu bir yaşamın kapılarını açıyor. Nostalji ile modernizmi aynı çizgide buluşturan firma, konak ve rezidans projeleriyle de bölgeye yeni bir soluk kazandırıyor. Şimdi firmanın hayata geçirdiği projeleri Genel Müdür Yahya Demirel'den dinliyoruz.
Demak İnşaat olarak 2004 yılından beri faaliyet göstermekteyiz. Tüm enerjimizi inşaat sektörüne harcıyoruz. Ağırlıklı iş kalemimiz konut üretimi. Ama bunun yanında taahhüt işlerimiz de mevcut. Biz Antalya'mızda yaklaşık 3 segmentte konut üretiyoruz. Düşük ve orta gelir grubu için, üst gelir grubu için ve daha lüks konsepte konutlar üretiyoruz. Geçen yıl tamamlamış olduğumuz bir projemizde Asil konutları logosunu kullanmıştık. Bu müşterilerimiz tarafından da beğenilince bu yılda aynı logoyu kullanmaya devam ediyoruz. Bu yılki lansmanını yaptığımız projelerimizde hem rezidans, hem konak, hem klasik ev konseptinde aynı logoyu, Asil logosunu kullanmaya devam ediyoruz. Taahhüt işlerimiz kapsamında şu anda Muğla Fethiye'de devam etmekte olan bir pazar yeri inşaatımız var. %70-75 aşaması tamamlanmış vaziyette. Allah nasip ederse 1-1,5 ay sonra orayı teslim etmeyi hedefliyoruz. Bunun dışında Antalya'da bir etüt merkezi inşaatımız da var. Onu da Temmuz gibi teslim etmeyi planlıyoruz. Ayrıca bunun yanında konut projelerimiz de hızla devam ediyor. Asil Rezidans, Asil Konakları Antalya ilimizin Hurma bölgesinde yeni yapılaşan çok lüks, hem denize yakın hem ormana yakın bir semt. Özellikle Antalya dışından müşterilerimize çok ideal projeler olduğunu düşünüyoruz.
Asil Rezidans projemize başladık. Şu anda hızlı bir şekilde devam ediyoruz. İnşallah Asil konaklarına da 1-1,5 ay içerisinde temel atıp başlamayı hedefliyoruz. Asil Rezidans onu da Ağustos ayı gibi en geç yaz sonunda müşterilerimize teslim etmeyi hedefliyoruz. Konut enerjimizi daha fazla konut sektörüne, özellikle Antalya'mız için harcamaya çalışıyoruz şu anda.